Selam aleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben bu aralar buket battaniye örüyor herkes. Ben de şöyle yuvarlak, şöyle yelek veya bolero tarzında bir şeye başladım. Hem e, omuzuma şal gibi, yelek gibi almak için hem de yuvarlak buket battaniye. Şurada çekyatta e, hem gül görünümünde hem de üstüme serin havalarda almak için şöyle bir şey ördüm. Şurası omuzuma gelecek. Şurası da yelek gibi önüne gelecek. Şimdi ben bunu size göstermeye çalışacağım. Şimdi şunu yüz sekiz ilmek başlayın. Ben az bir şey üzerinde başını gösterip bir de sonunu göstermek istiyorum. Tümünü gösterme şansım zordu. Çünkü e, ölçüyü bilmiyordum. Nasıl olacağını bilmiyordum. Şimdi biraz ölçüyü e, yaptım. Şöyle. Şimdi baştan şöyle haroşa başladım. yüz sekiz ilmek başlayın. Şöyle. Yeşille kenarını öreceğim. İpimin şeyini de göstereyim. Alize. Şöyle. E, milimde e, üç numara. Çift mil. Ve şöyle yirmi ilmek başlayayım. Sadece göstermek için. Şöyle hiç bilmeyenler için bir yavaş yapayım. Videoya sığdırmak için hızlı yapmış oluyorum. Şimdi bunu yirmi ilmek yapıp geleyim. Arkadaşlar bunu yüz, yüz sekiz ilmek yaptığımı düşünün. Şöyle beş sıra haroşa ördüm. Şurasını. Şurayadan başladım. Şöyle. Şöyle. Bura öne gelecek. beş sıra haroşa ördüm.
Şuraya iki sıra bir haroşa öreyim, göstereyim. Şunu yüz sekiz ilmek düşünün. Şöyle. Şuraya da beş sıra haroşa ördüğünüzü düşünün. Şimdi şuraya ne yaptığımı göstereyim. Şu kenardan şu e, bu omuza şuraya gelecek olan yerden iki, dört, altı, sekiz, on. on tanesini buradan bıraktım ve şöyle geri döndüm. Şimdi şuradan yine ördüm. Şimdi şuradan da sekiz tane bırakıp yine geri dönüyorum. iki, dört, altı, sekiz. Bu uzun ya. Ben bunu sekiz bıraka bıraka geri dönüyorum. Şimdi anlatıyorum. Şurada sekiz bıraktım, döndüm, gittim, geldim. Şurada sekiz daha bıraktım, gittim, geldim. Bu e, ala tam bu sona kadar gelinceye kadar bırakıp bırakıp geldim. Şimdi tam burası geniş, bakın. Buradan hep geri döndüğüm için. Şimdi e, tam sona kadar geldim. Şuradan haroşa ördüm. İki sıra. Bu haroşaları sonuna kadar gittim. İki tanesini. İki tane haroşaya sonuna kadar gittim. Buradan kenardan beş, beş tanesini, bu da arkaya gelecek yere koydum. Beş tanesini haroşa ördüm. Gerisini arkadan ördüm. Arkadan öre öre geldim. Şuradan bir daha geçtim geldim. Bu, bu başa kadar üç tanesini geçtim. Bir daha gittim geldim. Buradan sekiz tane bıraktım. Gittim geldim sekiz bıraktım. Şimdi şunun üzerinden göstereceğim onu. Şimdi o anlattığım yere şu alan bitti ya. Ben şu iki haroşayı sonuna kadar gittim. İnşallah anlaşılıyordur. Karıştırmıyorumdur.
Şimdi bura boynuna gelen yer. Buradan buradan sonuna kadar ördüm. Şimdi bunu da sonuna kadar bunu da öreceğim. Bura te, e, ters tarafı zaten. Burayı sonuna kadar haroşa şeklinde örüp geleceğim. Şimdi sonuna kadar ördüm. Buranın yuvarlanması için, böyle yuvarlak olması için yapıyorum bunu. Şimdi bunu sıfırdan başladığımı düşünürsek. Şimdi şura beş tane haroşa ya. Şimdi şuradan şu alayı ördüm. iki tane haroşa örmüş oldum. Şimdi şuradan beş tane haroşa örüyorum yine. Şu kenardaki beş haroşamı örüyorum. İpimi arka alıyor, arkaya alıyorum ve şöyle devam ediyorum örmeye. Bunu arkadan sonuna kadar gideceğim. Şu kenarın biraz geniş, omuzun boyunun biraz geniş olması için burada üç defa sonuna kadar gittim. Gidiyorum. İki haroşaya gittim. Bir de şunu arkadan örerek sona geleyim, göstereyim. Şuraya geldim. Şimdi burada on tane haroşam vardı. Haroşama kadar arkadan ördüm, düz ördüm. Şimdi öne geçirip yine haroşa örüyorum. Şimdi şurada ipimi arkaya alıyorum. Şu kenarı şöyle düzgün durması için şunu örmeden alıyorum, çeviriyorum. Şimdi yine bu tarafını hepsini ön taraftan örüp öbür tarafa kadar geçeceğim. Bunu öbür tarafa geçeyim, bir daha göstereyim. Sonuna geldim. Şöyle ipimi arkaya alıyorum ve şöyle çıkartıyorum. Şimdi çevirdim. Şimdi şu kenardaki beş haroşamı yine beş haroşa olarak onu hiç bozmuyorum. beş tanesini ördüm, ipimi arkaya aldım. Burayı düz örüyorum. Bunu da öbür tarafa kadar geleyim. Ben bu sefer sonuna gelmedim arkadaşlar. Bu on haroşam duruyor. Buradan sekiz tane de ters e, düz örgü. iki, dört, altı, sekiz. Buradan sekiz tane arkadan örülmüşü burada bırakıyorum. on da haroşamı bırakıyorum. Şöyle geri dönüyorum.
Şurada küçük delikler oluşuyor. Bunu öbür tarafa öbür tarafa geçeceğim. Şuraya geleceğim. Yine şu kenardan haroşamı öreceğim. Yine geleceğim. Bu defa da şurada bir delik oluştu ya. Oradan iki, dört, altı, sekiz. Burada sekiz tanesini bırakıp yine geri döneceğim. Biraz ilerleyince tekrar gösteririm. Evet, ben biraz ördüm. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle şuradan sekiz bırakmıştım. Gidip geldim, sekiz daha bıraktım. Gidip geldim, sekiz daha, sekiz daha derken şöyle şuraya kadar geldim. Şimdi bunu sonuna kadar getireceğim. Örgü bilenler çabuk anlar. Bilmeyenlere biraz daha detay. Şu kenardan haroşamı örüyorum. beş tanesini. Bu krem ipim dört tane gitti. Bir yeşil, iki kırmızı aldım. Onu da ne kadar gideceğini sonunda söylerim. Ben kenarına yeşil yaprak yapacağım. Ne yapacağım bilmiyorum ama deneyeceğim birkaç çeşit bir şey. En güzelini tutturduğumda size de gösteririm. İnşallah. Şimdi şöyle iki, dört, altı, sekiz. Şuradan geri dönüyorum. Şurayı da şöyle örüyorum işte. Şöyle yine şimdi haroşamı örüyorum. Söktüm, düzelteyim. iki, dört, altı, sekiz, dört tane. Burada e, sayı veriyorum ama çok önemli değil. Orada unutmuşsunuz, yedi bırakmışsınız. Çok şey değil yani, bir yer etkilemez.
iki, dört, altı, yedi, sekiz. Şuradan geri döndüm. Mesela şuraya iki, dört, altı, yedi kaldı olsun. Şöyle sonuna kadar bura tarafı fazla olması için örüyorum. Ben aslında başta beş beş bırakmıştım. Ama şu yaka az kaldı. Ondan örüp de size göstermek istiyorum. Size sekiz daha iyi olur diye böyle gösterdim. Şurayı omzuma, boynuma gelecek. Yelek yakası gibi. Şura önüne gelecek. Ee, hem burada odamda bir buket çiçek varmış gibi olacak. Hayalim öyle. Hem de şal gibi kullanacağım. Şimdi bütün alalar aynı şekilde. Şimdi buraya şimdi sona geldim. Sonuna kadar haroşa öreceğim. Artık ben modelimi bitiriyorum. Sona şu şekilde beş tane haroşa öreceğim. Şimdi devam etmek isteseydim iki haroşa örecektim. Üçüncüyü yine sonuna kadar gidecektim. Üç defa sonuna kadar gidiyordum. Ondan sonra tekrar şuradan bırakarak bırakarak geliyordum. Hepsi modelimin bu şekilde. Ben şimdi buraya beş sıra haroşa öreceğim. Ondan sonra kenarını gösteririm. Evet hanımlar, bitirdim ve yeşilimi, güllerimi yapmaya başladım. Şöyle yeşilime bir yarım ip gitti. Şimdi yeşilimi göstereyim nasıl yaptığımı. Şöyle dokuz tane sık iğne yapıyorum. sekiz tane. Yapraktan sonra iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuzu, dokuza da batıyorum. Şimdi üstüne dolayıp bir trabzan yapıyorum. Dokuzuncu battığımın içine bir daha doluyorum. Biraz daha uzun çekiyorum. Şöyle iki kere doluyorum. Üç defa da çekiyorum. Şöyle iki defa doluyorum. Biraz daha uzun çekiyorum. Bunu da şöyle kademe kademe uzatıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört zincir çekip aynı deliğin içine şöyle batıyorum. Şöyle yaprağım oluştu. Önüne sık iğne batmaya devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz battım. Dokuzuncuyu şöyle ben e, arasına baktım. Kaç tane denedim. Şöyle güzel oldu. Güllerimin sıklığı, yaprakların arasına gülleri kondurdum. Dokuzuncuyu battım. Şimdi üstüne doladım. Şöyle küçük bir trabzan yaptım. Şimdi doladım. Trabzanımı bir daha uzun çektim. Üstüne iki defa doladım. Dibine battım. Bu defa üç defa da çektim. Şöyle biraz daha uzamış oldu. İki defa doladım. Biraz daha uzun çektim. Şöyle yaprağım oluştu. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim ve dibine batıyorum. Şöyle yine önüne batmaya devam ediyorum. Yine dokuzuncuya aynısını yapacağım. Bu kadar yeterli galiba. Şimdi gülümüze geçelim. Şimdi güllerim şöyle şöyle zincirime başlıyorum.
Şöyle düz yere getirelim. üç, dört, biraz gevşek çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi zincir çektim. Biraz gevşek çektim. Üstüne doladım. bir, iki, e, ikinci zincirime şöyle trabzan ördüm. Bir daha battım aynı yere. İkinci zincirimin katına battım trabzan. Trabzanlarımı da biraz uzun çekiyorum. Her zincirimin katına üç defa batıyorum. Şöyle şuraya batıyorum. Trabzan. Her zincirime üç defa trabzan batıyorum. Trabzanımı da biraz uzatıyorum. Şöyle sonuna kadar geleyim. Şimdi son e, zincirimin bir önündekine batıyorum. Son zincirimi şöyle bırakıyorum. Orasına da batarsam ıı, sökülür diye. Son ilk baştaki zincirime batmıyorum. Yani şöyle düğüm gibi bir tanesi kalıyor. Şunu da şu delikten şöyle içeriye alıyorum. Şunu şöyle bir sonunu bağlıyorum. Şöyle bir karış kadar dikecek ip kesiyorum. Şöyle çıkardım. Şöyle bir iğneme ipimi taktım. Şimdi şuradan ipin olduğu yerden değil ucundan şöyle gülümü oluşturuyorum. Ne sıkı ne gevşek, şöyle doluyorum. Şuradan ipimin geldiği yerden girip tam ortadan karşıdan çıkıyorum. Şuradan bir yerden yakınından girip karşıdan bir daha çıkıyorum.
Çok sıkıp modelimi bozmadan şuradan şöyle biraz da şurayı şey yapıyorum. Sağlamlaştırıyorum. Şimdi böyle yaptık. Şu araya geliyorum. Yarıdan az bu tarafından battım. Öyle iyi oldu. Şöyle şöyle batıp buraya nasıl dikebilirseniz ama ben böyle diktim. Şöyle iki tanesini bir diktim. Şöyle arkaya geçtim bu tarafına. Aynı şekilde bu taraftan da şöyle tutturdum. Tarafına geçtim. Şöyle yine bir o tarafına bir o tarafına geçe geçe şöyle sağlamlaştırıyorum. Tam ortaya dek getirip şöyle e, bu ipim biraz kısa olmuş. Şöyle şuradan batıyorum, ortadan çıkıyorum. İğnem kısa. Şuradan bir yerden batıp yine alttan çıkıyorum. Şöyle ipimi şöyle bırakıyorum. Tığımla yine içine alayım ipimin ucunu. Kessek de olur. Şöyle içinde kalsın. Şöyle tam ortalayarak diktim. Bunu önünüzde çok da güzel dikemedim gibi oldu ama şöyle elinize alışınca muntazam bir şekilde sağlam dikilir.
Evet. Şunu bitireyim, bir daha göstereyim. Şu yakaya da çiçek yapmak istiyorum. Aynı gülden yakasına da yapmak istiyorum. Onu da göstereyim. Evet. Modelim şöyle olacak arkadaşlar. Şurası önüne gelecek. Şurasına da bir gül koydum. Şöyle de yeşilden zincir yaptım. Şöyle takarım diye. Şurası omzuma şal gibi. Ama şöyle battaniye toplayınca da şöyle gül olacak. Daha bitmedi. Şöyle. Şöyle güzel olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun görselini, en son görselini de Instagram'da, Örgüyle Terapi Instagram kanalımda paylaşıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.